Başladı. İniyoruz. Hedefimiz yüksek. Ne kadar çok adam öldüreceğiz. Sonuç ona bakacağız. Evet. Evet. Önce bir silah bulmamız gerekiyor. Millet çatışmaya bile başladı. Daha bizde hiçbir şey yok. Evet. Evet, evet, evet. Ortaya doğru gidiyorsun. Bak demedim ben sana. Evlerin arasından. O seni gördü. Git vur, git vur, git vur, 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 vur. İndir, indir. Ev arkasından dolaş, arkasından dolaş, arkasından, arkasından. İndir, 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 indir. Çok güzel. Bir daha indir, bir daha indir. İndir, indir, indir. İndir, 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 indir.
Silah güzel oldu.
İndir, tamam, al silahlarını. Neyi var, neyi yok. Al. Eve gir, eve gir, eve gir. Biraz can. Can bas kendine. O vuruluyorsun, vuruluyorsun. Arkadan önden bir yerden silah, savaş silah var.
Dur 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 dur.
Gir odaya. Az can bas. Şu anda canın azaldı.
Canım var ya.
Çabuk, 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 çabuk.
Canım 125.
Tamam, tamam, tamam. Kaçmak yok, kaçmak yok. Ne kadar adam.
Silah lazım.
Vuruluyorsun halen daha. Arkanda mı adam var? Nerede halen daha vuruluyorsun?
Burada. Yok tamam.
Nereden vuruluyorsun? Onu çözemedik bir türlü.
Burada adam.
Tamam, önce kendi... Ya şu duvara dönme.
Adama bakıyorum.
Tam adama bakıyorsun, arka taraftan birisi gelebilir. Tamam. Tamam. Şimdi toparlanabildin mi?
Azıcık doldurayım.
Tamam, yeterli, yeterli. Şimdi savaş meydanına geri dönüyoruz. Tamam, savaş meydanına geri dönüyoruz. Yok edebildiğimiz kadar yok ediyoruz. Çabuk çabuk. Adamlar birbirini öldürüyor. Biz öldürmemiz lazım hepsini. Evet. Evet, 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 evet. Ama böyle meydandan gitmeyecektik. Biz böyle konuşmadık. Taktiğimiz belli. Hani kimse kalmadı ki. Burada silah sesleri bile bitti.
Aa ya.
Biz bir kişi yok edebildik. Niye böyle oldu?
Adam bulamıyor ki.
Adam bulamazsın çünkü hızlı hareket edemedik. Evet, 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 evet. Bir dakika. Evet, çabuk, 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 çabuk. Etti 2. 2. Birisi daha var. Çabuk, çabuk, çabuk. Can bas biraz. Bir yere geç, can bas. Çabuk, çabuk, çabuk. Oldu 3. 3 silahlarını al.
Can falan lazım.
Silahlarını al. Can bas bu arada kendine. Öleceksin. Can bas. Can bas. Kapıya doğru dönük olsun yönün. Evet, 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 evet. 3 oldu. Can bas şimdi. Bekle. Taktikler benden.
Kim de yok ya.
Ne yok?
Can doldurma kitim de yok.
Tamam, o zaman çıkalım meydana. Yapacak bir şey yok. Oradan git en son öldürdüğün ikinci adamın çantasına bak. İkinci adamın çantasına bak. Bak şuradaki, şurada ileridekinin. Onun çantasını almadın hiçbir şey. Ona bak. Var mı ilk yardım kiti onda?
Bunda da yok.
Yok. Evet. Devam ediyoruz. Sen acilen ilk yardım kiti bulman gerekiyor şu an. İlk görevin bu. Adam öldürmekten bırakıyoruz çünkü canımız çok azaldı. Önce ölmemek amaç. Evet, evlere gir.
Heh, buldum.
İlk yardım kiti bul. Acilen can seviyeni yükselt.
Buldum.
Evet. Şimdi çıkıyoruz dışarıya. Savaş meydanına geri dönüyoruz. Bu bizim için yeterli mi bu kadar?
Tedavi.
Canımız iyi.
Hı?
Canım iyi.
Tamam. Evet, sıradaki kişiye gidiyoruz. Sıradaki kişi.
Araba.
Arabayı boş ver. Burayı temizledik mi biz?
Temiz.
Biraz temiz mi şimdi?
Şimdi arabaya gideceğim.
Arabaya gidelim.
Ama bir tane silahımın mermisi hiç yok.
Tamam o zaman ya lazım olanı al.
Silah lazım.
Evet, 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 evet. Neredeyiz? Silah sesleri geliyor. O bölgeye gidelim. Daha çok adam öldürelim orada. 3 kilo oldu.
Silahım sadece pompalı.
Hadi. Arabaya bin, arabaya bin. Hızlı hareket et biraz. İnsanlar birbirini öldürmeden biz onları öldürelim hadi. Yoksa adam kalmayacak öldürmeye. Evet.
Ha, gördüm adamı. Şurada. Ama pompalıyla şey yapamam.
Evet, yok et. Öldür, öldür. Pompalı olmaz, pompalı olmaz. Arabayla ez öldür. Oo, sen tam bayağı meydandan gitmeye başladın. Bu arabalar genelde hedef oluyorsun. Çabuk ha, bir daha geri dön geri, bir daha ez geri, bir daha ez geri.
Ezdim, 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 ezdim.
Bir daha geri gel, bir daha geri geri geri. Ez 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 ez. 4 olacak. Çabuk çabuk ez bir daha. Evet, neyi var ne yok. Önce ilk yardım kitlerini al. Biraz can az gibi gözüküyor çünkü.
Canım tam. Ay, güzel güzel silahlar buldum.
Evet, şu anda tamamlar. Tamam tamam tamam. Evet, 4 kilimiz oldu. Biz bunu 20'ye yükseltmenin peşindeyiz. 20 yapmıştık daha önce ama kaydetmemiştik. Evet tamam, hadi bir an önce gidelim buradan. Ne oluyor burada?
Mermi falan bastım.
Tamam, hadi hemen gidelim.
Şu an her şeyim tam.
Tam her şey tamsa gidelim. Evet. Çıkıyoruz yeni maceraya. Başka bir bölgeye doğru gidelim.
Ortalara.
Tamam, daha çok adam öldürmemiz gerekiyor. Taktikler benden. Taktikler benden. Hadi bakalım. Sana ateş edildiği yerde durursun. Oradaki bölgeyi temizlersin. 4 kill var.
Aha, arkada silah sesi var.
Tamam, silah sesi neredeyse oraya gidelim. Nerede bela biz oradayız. Hadi bakalım.
O zaman şöyle.
Nereye gidiyoruz?
Adamın olduğu yer.
Hadi gidelim.
Aha, gördüm.
Nerede hani? Gördüm.
Arabayla ezeceğim.
Evet evet, ez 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 ez. İlk önce ez ez ez. Hoppa, bir daha geri gel. Bir daha geri, bir daha geri.
Oo.
Bir daha geri, bir daha geri. Evet, bu sefer öldü galiba. Silahlarını falan, ilk yardım kitlerini alalım. Evet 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 evet. Çok da ihtiyacımız yok herhalde. Bayağı bir öteberimiz oldu.
Adam iyi ya.
Bayağı bir malzememiz oldu. Evet. Var mıydı güzel silahları falan?
Adamın silahı yok da.
Evet.
Dürbünü falan vardı.
Tamam, dürbününü aldık.
Şunları
Dürbünü güzel. Evet, arabaya atlayalım gidelim. Çatışma bölgesine ihtiyacımız var. 5 kilimiz oldu. Evet, devam ediyoruz. Nereye gidiyoruz?
adam aramaya
Adam aramaya gidiyoruz. 50 kişi var kalan. Evet. Devam edelim. Dağlarda, ormanlarda geziye çıkmadık. Bir an önce bir savaş silah bölgesine gidelim.
arıyorum.
Çatışma bölgesine gidelim acilen. Zaman kaybetmeyelim. Birbirlerini öldürüyorlar, yoksa adam kalmayacak. Biz 20 kişiye ulaşmamız lazım. 50 kişi var. 50 kişinin yarısını bizim öldürmemiz gerekiyor. Evet.
Adam yok ki ya.
Nerede bunlar?
Evlerin olduğu yerlere gitmem lazım.
Evet, gidelim o zaman.
Şuradadır adam.
Tamam, gidelim o zaman hadi. Hadi gidelim.
Şuraya basalım.
Evet, adamların çok olduğu bölgeye gidiyoruz.
Adamlar hemen iniyoruz. Takır takır öldürmeye devam ediyoruz. Dur, yukarıdan uçak geçiyor. Şey atabilir mi? Neydi onun adı?
Drop.
Drop atabilir oradan. Devam et. Devam et, devam et. Drop atayım falan yok. Devam edelim. En çok adam neredeyse oraya gidelim. Kalan 43 kişi. 50 kişi 43 kişiye düştü. 7 kişi daha ölmüş.
Evet.
Ve biz kimseyi öldüremiyoruz. Doğa gezintisine çıkmış gibi bir halimiz var. Acele edelim.
Adamın olduğu yere gidiyorum.
Evet gidelim. Adam ateş edildi.
Aha araba.
Ateş edildi bir yerden. Bir yerden ateş geldi bize. Bir yerden ateş geldi.
Araba var.
Tamam. Şurada sağda bir adam gördüm sanki ben.
Yok adam değil, araba var.
Arabam var. Tamam. Çık ateş et. Gitme gitme. Arabayla seni ezmeye gelecek.
Kaydı yani.
Silah mı kaydı? Tamam, biz de arabamızı atlayalım. Arabamızı atlayalım. Boş yere mermi harcamaya gerek yok.
Adamın
Evet. Tamam, arabayla peşine düş. Vur şunu, vur vur vur. Vur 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 vur. Ezmeye geliyor seni. Vur vur vur. Vur. Ezildin, ezildin, ezildin. Çok kötü ezildin. Çabuk kaç. Şunu öldür ya. Niye ölmüyor? Acilen can basman gerekiyor. Bence canın azaldı. Birisi ateş ediyor.
o adam.
O adam ateş ediyor. Acilen can bas. Can bas. Tamam. Tamam. Geliyor, geliyor, geliyor. Öldür, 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 öldür. Arabanın arkasında, arabanın arkasında. Vur, vur.
Öldü.
Evet. Oldu 6. Evet, evet. Silahlarını alalım. Silahlarını alalım.
İlk can.
İlk can basalım. Evet. Tamam. Düzeldik. Şimdi şey alalım. Silahlarını alalım. Var mı güzel bir şeyler?
O dürbünü var.
Tamam. Dürbünü var. Tamam. Hadi binelim arabaya.
Bir güzelleştirelim kendimizi.
Tamam, binelim. Tamam. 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 Gereksiz lüzumsuz şeyleri bırak. Tamam. Hadi. Evet. Evet. Arabaya biniyoruz. Gidiyoruz. Çatışma bölgesine. Tamam. Buradan kurtulalım artık. Yeter. Burada adam kalmadı. Hadi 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 hadi. Evet. Nereye gidiyoruz?
Oo bir dakika. Tam adamın olduğu yeri belirledim.
En çok adam 32. Tamam. 32 kişi varmış. 32 kişinin olduğu yere gidelim. Bu araba bize lazım olabilir yine. 6 kill. Evet. Daha çok adam yok etmemiz gerekiyor. Tamam.
Aynı gittiğimiz yere gideceğim. Oraya çünkü hediye bırakacağım. Şey değilse.
Hediye mi bırakacak? Kim hediyesi?
O drop atacak.
Drop mu atacak? Ya drop'a çok gelen olur.
Gelenleri de
Gelenleri de indireceksin. Tam drop'un başına gitmeyeceksin ama sen.
yok.
Drop'a gelenleri öldüreceksin. Bizim bir şeye ihtiyacımız yok drop'tan.
Drop'u görmem lazım ama. Yani.
Evlere girip çöpçülük yapmaya gerek yok. Çöp toplama. Hiç evden bir şey topladın mı?
Yok.
Önceki oyunlarda hep topluyordun ama değil mi? İşte bu taktik farkı.
Aa Aslan diye birisi vardı.
He?
Herkes öldürüyordu, onu öldürdüler.
Kimi öldürdüler? Adı neydi?
Aslan.
He, Aslan. Meşhur muydu bari?
Bayağı kişi öldürüyordu.
Bayağı kişi öldürüyordu, o da öldü. Olabilir.
Aha.
Evet. Hani nerede? Nereye atılıyor? Ne oluyor?
Al hediye şeyi burada.
Hani nerede? Bir yerde hiçbir şey yok.
Atılacak, bekle.
Atılacak, tamam. Gelenler olur. O zaman fazla yaklaşma.
Aa bak.
Tam bölgeye fazla yaklaşma. İn aşağıya.
Bak.
Var mı?
60 kilo.
60 mı? Yürü. Arabayla git. Arabayla çabuk.
O zaman. Drop'a mı?
Tamam, drop'a git. Drop'a git. Drop'un etrafına gelenleri öldür. Hiçbir şey almaya çalışma. Genelde almaya çalışırken öleceksin çünkü. Aha, var var.
Benzin bitti.
İleride birileri var sanki. Git.
Benzin bitti, benzin bitti.
Tamam, in aşağıya, yürü. Yürü yürü yürü. Drop'a yaklaş. Yaklaş ve drop'un yanında dur. Bak şurada.
Tam burada durayım.
Tamam, burada dur. Gelenleri indir aşağıya. Drop'ta güzel bir şey var mıdır ki acaba? Biz mi alsak? Tamam dur.
Gerek yok ya.
Şuradaki ne? Şurada ileride bir şey var sol taraftaki.
O da hediye.
Tamam, onu al git. Git, ne var onda bak bakalım. Öldürülmeyelim onu almaya çalışırken. Temkinli yaklaşmak lazım. Al al al. Robot mu ne bu?
Yok. Onunla birlikte gelen hediye.
Ne? Tamam, bak bakalım neymiş. Tamam, çabuk al, çabuk al ve uzaklaş şuraya.
O 6x
Tamam, öbür drop'ta da var. Drop burada kimse yok ki. Drop'takini de almadı. Evet, evet, evet. Evet ama drop'a geldiğimiz zaman vurulacağız gibi bir his var içimde.
almışlar.
Almışlar mı? Tamam, çevrede birileri var demek ki. Şöyle etrafında bir 360 derece bir dön bir bak. Evet.
Hemen şuradan.
Var mı kimse? Ya burada kimse yok. Burayı dönüp dolaşmaya gerek yok. Devam edelim. Bizim daha çok adam öldürmemiz lazım. Kalan 28 kişi ve bizde 6 kişi var. 20'ye tamamlamamız gerekiyor. Tamamlayamayacağız. Çok kötü. Evet. Nereye gidiyoruz?
Adam sesi duymuştum. Ses.
Hani neredesi?
Silah sesi falan.
Bizim bir acilen bir araç bulup bir çatışma bölgesine gitmemiz gerekiyor şu anda.
Aha bir dakika. Adam yok ya.
Var mı kimse? Var mı? Var mı? Ben de heyecanlandım adam var diye ama kimse yok orada.
Adam yok ya.
Orada kimse.
Az önce şuradan silah sesleri geldi de.
Oradan gelmedi silah sesi. Bence daha uzak bir yerlerden geldi. Biz kimseyi bulamıyoruz.
Bilmiyorum.
Nasıl olacak bu iş? Herkes saklanmaya başladı adam sayısı azaldıkça. Evet, nereye gidiyoruz?
Alana gitmemiz lazım. Mavi alan geldi.
Tamam, tamam, alana gidelim.
Şuraya.
Şu köprü var ya, köprüden geçerken kesin ya biz öldürülürüz ya da birilerini öldürürüz gibi geliyor. Değil mi? Köprü var değil mi ileride? Alanın ortasına doğru.
Hı hı.
O köprüye geldiğimiz zaman dikkat ediyoruz.
Şuradan.
O köprünün etrafı her zaman birileri orada
Arkamızı kontrol edelim.
keskin nişancı dürbünüyle bekliyor bizi. Evet, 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 evet. İstikametimiz belli. Hızla gidiyoruz.
Oo. Şuradan adam geçse.
Biraz daha hızlı. Kimse yok mu ya? Savaşacak kimse yok mu?
Yok.
6 kişi var. Yok ettiğimiz.
Araba bulmamız lazım.
Arabayı nereden bulacağız?
Şu yolda vardı.
Yine drop atmışlar çok uzaklara herhalde.
Ama çok attı.
Daha hızlı gidebilme imkanımız yok mu çatışma bölgesine?
Araba lazım ama araba da yok. Şey. Aha buldum buldum buldum.
Oo, ben sıkıldım.
Var var.
Var mı daha hızlı? Oo, var mı? Tamam, daha ne o zaman? Hadi. Hadi çatışma bölgesine hızla gidelim. Çabuk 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 çabuk. Çabuk, zaman kaybetmeyelim. Bu nereden geldi bu bize?
Yerden bulmuşlar.
Birisi ateş mi etti bize?
Şey yok.
Niye kırmızı bir şey yandı?
Aha adam. Aha.
Adam çabuk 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 ya, bırak hepsini.
Yanına uçayım.
Çabuk çabuk. Yanına uçma, yanına uçma, hedef oluruz. Yanına uçma.
Adam gözükmüyor ama.
Tamam gözükmesin. Gerisinde biz buluruz adamı. Var değil mi adam orada?
Sesi duyuldu.
Çabuk çabuk çabuk.
Silah sesi.
Çabuk çabuk çabuk. Yok edelim onu. Nerede o? Nerede?
Ha. Aa. Bir dakika.
Nerede?
Bir dakika. Şunu bir ayarlamam lazım. Dürbünlerimi.
Evet.
Adamı görebilmek için.
Nerede? Aha, o robotun yanında, robotun yanında. Vur vur. Vur şunu, vur vur. Biz de yiyor muyuz bu arada mermi? Robotun yanında kal. Robot mu ne o?
Yanındaki robot. Heh.
Bir daha vur. Oldu. 7 oldu mu?
O alıyor.
Evet. Hadi 7'ye tamamladım. Onun yanındaki ne? Robot mu ne o?
Robot.
Tamam git robota bin. Robottan hızlı bine git. Nereye gitmek istiyorsun? Robota bin. Robota bin, hızlı çatışma bölgesine git. 7 oldu evet. Başka adam var mı yine çevrede? Ama bu robottan da güzelmiş senin uçtuğun alet. Robota bindiğimiz zaman bu uçma aleti gidiyor mu?
Robot.
Tamam, silahları neyi varsa bak bakalım sandığında ne varmış.
Yok. Adam güzele benziyordu.
Bak bakalım. Var mı güzel bir şey?
Oha.
Çok mu toplamış?
Çok iyi.
Çok iyi. Hazır her şey. Evet.
Her şeyi çok iyi.
Tamam. Bir çatışma bölgesine götürsün bu alet. Tamam.
Şunu atayım.
Gereksiz lüzumsuz silahları bırak.
Tamam. Şöyle iyi. Boş şeyler var mı?
Ya o gerek yok. Onları atmana gerek yok. Tamam. Lazım olduğu zaman alırsın. Bir an önce çatışma bölgesi.
Su.
Bir an önce çatışma bölgesi. Yeterli yakıt yok diyor.
Ha, yakıtı kalmadı.
Bitmiş. O yüzden orada kalmış o.
Hı hı.
Evet. Biz o zaman uçarak gidelim.
Hmm.
Adam bulursak yok edelim. 7 kişi oldu. Bizim daha 13 kişi öldürmemiz gerekiyor. 13 kişi öldürmemiz lazım. 24 kişi var. Birbirlerini öldürecekler. Bir an önce bizim gitmemiz lazım. Bu ne bu? Sağ tarafta kırmızı yanıp sönüyor. O ne?
Ne mu? O şu mu?
Biz ateş mi yiyoruz? Hı hı.
O şey ya. Bunun sürdüğüm aletin uçma şeyi.
Evet. Ha, şey.
Bu tam da olduğunda uçabiliyorsun.
Evet evet.
İndiğinde falan.
Tamam anladım.
Aha.
Çabuk ol çabuk. Var mı adam mı? Nerede hani? Nerede?
Sesler.
Evet sağ ateş sesi. O yaklaştı. Fazla gitme üstüne. Tamam. Sana mı atıyor? Yeter.
Botlar mı ya?
Sana mı atıyor?
Yok, bana sıkmıyor da.
Nerede? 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 Yok et onu.
Aa, aslan.
Nerede? Aha orada. İki tane. iki tane.
Bir tane de bir tane de ikisini de ikisini vur.
İkisini de vurdum.
Kaç oldu? 9 olacak hadi. Ateş mi yedin sen? Ateş yedin mi? Kaç oldu?
Ben ateş.
8. 9. nerede? 9. nerede? Dur yaklaşma yaklaşma.
Dur dur, arabayı da patlatmayayım da. Bayıldı.
Bayıldı mı? Araba gitti bence. Arabadan duman çıkıyor gibi geldi. Bayıldı mı? 9 nerede? 9 orada. Tamam 9 da tamam.
Bunların güzel şeyleri var gibi.
Evet ya güzel şeyler etrafta. Bunlar kime ateş ediyordu ama ikisi birlikte.
Tamam.
Takım arkadaşıydı bunlar.
Arabadan duman çıkıyor, şu arabayı alayım. Ya da uçayım.
Uçmak daha güzeldi bence. Evet uçalım. Uçmak daha iyi. Hiç arabaya ihtiyacın yok bence.
Oha, 154 param var.
154 evet.
Silah falan almaya da gerek yok.
Gerek yok şu anda. İhtiyacımız yok. Çatışmaya ihtiyacımız var. 17 kişi kalmış.
Aha. Bir dakika.
Var mı? Var mı? Var mı?
Ses.
O vuruluyoruz, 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 vuruluyoruz. Arkanda, arkanda, arkanda.
Adam iyi.
Çabuk, çabuk, çabuk. Saklanıyor. Oo çok kötü oldu.
Bir dakika.
Tüh. Kaybettik. Kaybettik galiba. Olsun bugün de böyleydi.
Tüh.
Bugün de